Yok artık dedirten haber bugün Aksaray'dan geldi. Kafesi açık unutulan deve kuşu firar etti. Gözüne bir müşteriyi kestirdi. Sonrası komedi filmi gibi. İzliyoruz.
Çığlık çığlığa kaçtı, deve kuşu kovaladı. Etraf kalabalıktı ama öfkeli hayvanın hedefinde sadece kırmızı saçlı müşteri vardı. Aksaray Kültür Park'taki kafenin bahçesinde yaşayan deve kuşunun kafesi açık kalmıştı. O da ayağına kadar gelen fırsatı kaçırmadı. Bahçeye çıkıp Kardelen Nur Yüce'nin peşine takıldı. Müşterilerin bazısı kahkaha attı, bazısı da yardımcı olmaya çalıştı. Sıra dışı kovalamaca öfkeli kuşun yeniden kafesine sokulmasıyla sonlandı.